ARMY! ARMY! ARMY 사랑해요! ARMY!
Get it, let it roll.
Rekorların grubu King Chan'ın mükemmel fandomu ARMY. Kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Dün gece 3 ödülümüz Billboard'ın resmi Instagram hesabında açıklandı. Diğer ödül yani son ödülümüzü performanslar sırasında açıkladılar. King Chan aday olduğu 4 ödülle kazandı. Aday olduğumuz kategoriler şunlardı. En iyi zirve sosyal sanatçı, en iyi ikili grup, en çok satan şarkıcı, en çok satan şarkı. 4 adaylığımızı da kazandık. Yine bir ilke imza attık. En çok satan şarkı ödülünü alarak yani Top Soloist Artist ödülünü kazanan ilk ve tek grup King Chan Beyler oldu. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Alıştık artık. En iyi zirve sosyal sanatçı ödülü yani Top Social Artist ödülünü sunucu açıklarken bu kategoride Bangtan adına 100 milyon fazla oy atıldı dedi. Yüz ifadesine bakılacak olursa ilk defa öyle bir şey yaşamış. Ne yapalım sunucu amca, Bangtan ve ARMY ister ve alır. Böylelikle Jimin'in bizden isteğini de yerine getirmiş olduk. Mümkünse eğer 4 kategoride kazanmak istiyoruz demişti. Park Jimin ister ve alır. Ayrıca Bangtan'ın, pardon King Chan'ın Billboard'da 4 ödül kazanması Kore televizyonlarında son dakika haberi olarak verilmiş. Tüm ırkçılıklara rağmen eninde sonunda hakkımızı almak hissi çok mükemmel. Butter şarkımız rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor. Anlatmaya kalksam bu rekorları sabaha anca biter. Butter performansımızı gördünüz mü? Herkes bizden bahsediyor. Tek kelimeyle muhteşemdi. Ben bayıldım. Dark bir Bangtan gördük. Bunu anlamış olduk ki konseptler dark olacak. Butter şarkımız çok fena bir şey çıktı. Son olarak Yoongi'nin koluna dikkatlice baktım. O gerçekten dediği gibi daha iyi. Yoongi ve Bangtan Beylerin ve tabii ki ARMY'lerin her zaman iyi olmasını diliyorum. Bir gün bile bu fandomda olmaktan pişman olmadım. Kapanışı havalı yapacağım. Neden? Aday oldukları 4 ödülü kazanan sanatçının fanı gibi mi duruyorum? Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.
Undercover.